Soru: Tüm zamanların en dominant sporcusu kimdir? Bu ilginç bir soru ve bitmek bilmeyen bar tartışmalarını başlatan bir soru. Michael Jordan gibi bir basketbol oyuncusu mu? Babe Ruth gibi bir beyzbol oyuncusu mu? Ya da Lionel Messi gibi bir futbolcu mu? Ya da belki Tiger Woods veya Serena Williams gibi bireysel bir spor dalındaki bir sporcu. Tüm zamanların en dominant sporcusu kimdir sorusuna vereceğim cevap sizi şaşırtabilir. A Podcast Her Şey Her Yerde'nin bu bölümünde kimden bahsettiğimi birlikte öğrenelim. Soruyu cevaplamadan önce, seçtiğim kelimeler konusunda çok dikkatli olduğumu belirteyim. Tüm zamanların en iyi sporcusunun kim olduğunu sormadım, yani en hızlı ya da en güçlü olabilecek bir kişiden bahsetmiyorum. Yani Usain Bolt ya da Hafthor Bjornsson'dan bahsetmiyorum. Hafthor Bjornsson, Game of Thrones'ta Mountain karakteriyle bildiğimiz ve deadlift'te bir dünya rekoru kıran adamdı. Burada en dominant olandan, rakiplerini ezip geçen kişiden, sporunun zirvesine çıkan ve sonra çok uzun süre orada kalan birinden bahsediyorum. Sürekli olarak kazanmaya devam eden biri. Aklımdaki kişi New York Times tarafından ülkedeki herhangi bir spor dalında en dominant sporcu olarak tanımlandı. Ve hatırı sayılır bir araştırmadan sonra, dünyadaki herhangi bir spor dalının en dominant sporcusu olabileceğini söyleyebilirim. Kimden mi bahsediyorum? Efsanevi Alan Francis'ten başkası değil. Muhtemelen kendinize soruyorsunuz, Alan Francis de kim? Madem bu adam bu kadar harika, neden adını daha önce hiç duymadım? Alan Francis, atnalı oyununda tarihin en büyük atıcısıdır. Atnalı atmanın gerçek bir spor olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Golf ya da bowlingin nasıl bir sporsa, atnalı oyunu da eşit derecede bir spordur. Açıkçası, eğer curling olimpik bir etkinlik olabiliyorsa, o zaman atnalı atışının da bir spor olabileceğini düşünüyorum. Şimdi Alan Francis'in ne kadar dominant olduğunu görmek için efsanesini inceleyelim. Alan Missouri'de bir çiftlikte büyüdü ve burada ailesinden atnalı atmayı öğrendi. İlk Küçükler Dünya Şampiyonası'nı bin dokuz yüz seksen ikide on iki yaşındayken kazandı ve o dönemde üst üste kazandığı dört Küçükler Dünya Şampiyonluğu'nun ilki olarak bir rekora imza attı. bin dokuz yüz seksen dokuzda on dokuz yaşında ilk Erkekler Dünya Şampiyonası'nı kazandı ve Dünya Şampiyonluğu kazanan en genç kişi rekorunu kırdı. bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz doksan bir ve bin dokuz yüz doksan ikide Dünya Şampiyonası'nda dördüncü ve üçüncü sırada bitirdikten sonra bin dokuz yüz doksan üçte ikinci Dünya Şampiyonluğunu kazandı. bin dokuz yüz doksan dört yılında yine dünya üçüncüsü oldu ve bin dokuz yüz doksan beş yılında spor tarihinin en inanılmaz serilerinden biri olarak tanımlanabilecek bir seriye başladı. bin dokuz yüz doksan beş, bin dokuz yüz doksan altı, bin dokuz yüz doksan yedi, bin dokuz yüz doksan sekiz ve bin dokuz yüz doksan dokuzda dünya şampiyonluğunu kazandı. Yeni milenyumun başlangıcı olan iki bin yılına gelindiğinde zaten yedi dünya şampiyonluğu kazanmıştı ve daha yeni ısınıyordu. iki bin birde tekrar kazandı ve iki bin üçte art arda sekiz dünya şampiyonluğu rekorunun ilkini kazandı.
iki bin on birde Dünya Şampiyonası'nda ikinci oldu ve sekiz yıllık serisine son verdi. Bu seri geçen yıl, tahmin ettiğiniz üzere iki bin on ikiden iki bin on dokuza kadar art arda sekiz dünya şampiyonluğu daha kazanmaya devam eden Alan Francis tarafından bozuldu. Bu podcast'i kaydettiğim sırada Alan Francis şaşırtıcı bir şekilde yirmi dört dünya şampiyonluğu kazandı ve son dünya şampiyonu. iki bin yirmi Dünya Şampiyonası Covid on dokuz nedeniyle iptal edildi ama bu yılda kazanacağına kesin gözüyle bakılıyordu. Eğer kazansaydı bu onun yirmi beşinci dünya şampiyonluğu olacaktı ve beş farklı on yılda dünya şampiyonluğu kazanmış olacaktı. seksenler, doksanlar, iki binler, iki bin onlar ve iki bin yirmiler. Allan şu anda bir dünya şampiyonluğu kazanan hem en genç hem de en yaşlı kişi. Bu kadar uzun bir süre boyunca rakipleri üzerinde bu düzeyde hakimiyete sahip olan birini hayal bile edemiyorum. Dünya şampiyonluğunu kazanamadığı birkaç yıl olduğunu fark etmişsinizdir. bin dokuz yüz doksan beşten bu yana her dünya şampiyonası turnuvasının en azından finallerde yer almayı başardı. Toplamda yirmi beş yıl gibi inanılmaz bir sürede bunu başardı ve bin dokuz yüz seksen sekizden bu yana otuz iki yıl boyunca turnuvayı beşincilikten daha kötü bir dereceyle bitirmedi. Dünya şampiyonasındaki performansı ne kadar etkileyici ve baskın olursa olsun, bu onun atnalı atıcılığında herkesten ne kadar iyi olduğunu tam olarak ifade etmiyor. Atnalı başarılı bir şekilde direğin üzerine fırlatıldığında bir zil sesi duyarsınız. Çoğu zaman yüzde yetmiş beşin üzerinde bir oranla dünyadaki sayılı atnalı atıcıları arasında yer alırsınız. Aslında, Alan Francis'ten önce birçok dünya şampiyonunun zil yüzdesi yetmişlerdeydi. Zil yüzdenizi seksenlere çıkarabilirseniz, büyük ihtimalle dünya şampiyonluğu için yarışıyorsunuz demektir. Ve eğer zil yüzdenizi doksanın üzerine çıkarabiliyorsanız, o zaman adınız Alan Francis'tir çünkü tarihte ondan başka hiç kimse doksanın üzerinde bir zil yüzdesine sahip olamamıştır. Alan, yirmi altı yaşında Atnalı Onur listesinde yer aldı. Örneğin Rock and Roll Onur listesine giren en genç kişi otuz iki yaşındaydı ve bu kişi Red Hot Chili Peppers'tan Josh Klinghoffer'dı. Beyzbol Onur listesine giren en genç kişi otuz altı yaşındaki Sandy Koufax'tı. Basketbol Onur listesindeki en genç oyuncu otuz iki yaşındaki Ed McCauley oldu. Pro Football Hall of Fame'deki en genç kişi ise otuz dört yaşındaki Gale Sayers'tı. Profesyonel atnalı atışında çok fazla para dönmüyor. Dünya şampiyonasını kazanmak size sadece üç bin dolar kazandırıyor. Tüm zamanların en iyi atnalı atıcısı olmak, Amazon'dan satın alabileceğiniz imzalı bir atnalı serisine sahip olması dışında, ona herhangi bir sponsorluk anlaşması kazandırmadı. Peki Allan'ı gelecekte neler bekliyor? Aslında at nalı atışı genç yaşta emekli olmanız gereken bir spor değil.
İlerili yaşlarınıza kadar rekabeti sürdürebilirsiniz. Yani sporu bırakmadan önce birkaç dünya şampiyonluğu daha kazanırsa çok şaşırmayız. Bir de altmış yaş üstü atıcılar için kıdemliler bölümü var ki eminim o yaşa ulaştığında bu bölümü de domine edecektir. Bir dahaki sefere arkadaşlarınızla tüm zamanların en dominant sporcusunun kim olduğu konusunda bir tartışmaya girerseniz, arkanıza yaslanın, gülümseyin ve tarihin en büyük atnalı atıcısı Alan Francis'ten bahsedin. Bu henüz yeni bir podcast ve desteğinizin çok büyük bir yardımı dokunabilir. Meraklı tanıdıklarınız varsa ve bu podcastleri beğeneceğini düşünüyorsanız, lütfen onlarla paylaşın. Bu şovu beğendiyseniz lütfen Apple Podcasts veya Google Podcasts ile abone olun. Meraklı insanlar için her gün yeni içerikler paylaşıyoruz. Ayrıca beş yıldızlı bir inceleme bırakabilirsiniz. Bırakılan incelemeler, bu serinin daha fazla kişi tarafından keşfedilmesine yardımcı olabilir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, merakınızı yitirmeyin.